Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Mina'da Hutbe bölümü okuyoruz. bin beş yüz elli dokuzuncu hadis. Abdurrahman İbni Muaz radıyallahu anh anlatıyor. Biz Mina'da iken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize hitap etti. Kulaklarımız öylesine açıldı ki sanki her ne söylense bulunduğumuz yerden rahat işitiyorduk. Bir ara halka menasikini öğretmeye başladı. Böylece taşlama yerine kadar geldi. Konuşurken şehadet ve orta parmağını kulaklarına koymuştu. Atılacak taşların nohut büyüklüğündeki fırlatma taşı olduğunu söyledi. Muhacirlere emrederek Mescid-i Hayf'ın ön kısmında konaklamalarını, Ensar'a da mescidin arka kısmına konaklamalarını söyledi. Ravi der ki, işte bundan sonradır ki herkes bineklerinden inip yerleşti. bin beş yüz altmışıncı hadis. Rafi İbni Amr el-Müzeni radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mina'da halka hitap ederken gördüm. Vakit kaba kuşluktu ve Efendimiz boz bir dişi katırın üzerindeydi. Ali radıyallahu anh da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini rahat işitebileceği bir mesafede durup eksiltip arttırmadan halka tekrar ediyordu. Halkın kimisi ayaktaydı, kimisi de oturuyordu. Velhamdülillah.